EYT ile ilgili vatandaşların aklında birçok soru var. En düşük EYT'li maaşı kaç lira? EYT'li olup çalışanın maaşı artar mı? EYT'linin maaşı nasıl hesaplanacak? Gibi sorulara yanıt aranmaya devam ederken EYT'lilerle ilgili düzenlemenin bu ay içerisinde meclise gelmesi bekleniyor. Habertürk TV ekranlarında Meltem Açed'in konuğu olan TÜKONFED Sosyal Güvenlik Komitesi Başkanı Ali Duman, EYT ile ilgili merak edilenleri yanıtladı. EYT'li olabilmek için işe giriş tarihi çok önemli. Pek çok soru da bu yönde. İşe giriş tarihi, askerlik borçlanmasıyla, doğum borçlanmasıyla, hamilelik borçlanmasıyla öne çekilebilir mi? EYT'li olabilir mi vatandaşlar? Bu konular sıklıkla soruluyor. İşte Duman'ın EYT ile ilgili yaptığı açıklamalar. İşe giriş tarihi nasıl öne çekilebilir? Ali Duman, bizim sosyal güvenlik kanunumuzda çok açık bir madde var. Kanun diyor ki, borçlanılan süre sigorta girişinden önceki bir süreye ait ise o zaman borçlanılan süre kadar sigorta girişi geriye çeker. Açıkçası şu, diyelim ki 2000 yılında ilk defa sigortaya başlamış birisi, 93 ila 95 yıllarında askerlik yapmışsa ya da yurt dışında çalışmışsa ya da avukat stajları var, doktorların fahri asistanlıkta geçen süreleri var, yüksek öğrenim yapanların doktora süreleri var, bu süreler sigorta girişinden önce ise borçlanılan süre kadar geriye çeker derhala günümüzdeki mevcut kanun. Doğum borçlanması, sigortaya girdiği tarihten sonraki çocukları kapsadığı için doğum borçlanması normal şartta sigorta girişini geriye çekmez. Sadece bir istisnası var, İstisna da şu, normal şartlarda eğer ki sigortalının öğrencilik zamanından bir çıraklık ya da stajyerlik kaydı oluşmuşsa SSK kapsamında. Onu da örneklendirelim, diyelim 95 yılında çırak ve stajyer sigortalısı yapılmış bir kadın, daha sonra 96 ila 97 evlenmiş 2000 yılına kadar o arada çocuk sahibi olmuş, 2001 yılında da Türkiye'de ilk defa aktif çalışan yani öğrenci çalışan değil de aktif çalışan olarak sigortaya başlamış. Bu durumda öğrenci çalışan olarak ilk aldığı sigorta numarasının 93 yılı itibarıyla aktif çalışan olduğu 2001 yılı arasında evlenmiş doğum yapmışsa doğumdan kaynaklı sigorta girişini 2 yıl geriye alır. Yani 2001'de sigortada tam zamanlı çalışmaya başlayan bir kadın sigortalı çalışan anne, 97'de 98'de doğan çocuğundan dolayı 2 sene borçlanmasını geriye çekerek, sigorta girişini borçlanmayla, 99 yılında çekmiş olur ve EYT'li olmaya hak kazanır.
Şu an bizim yürürlükte olan kanunumuz bu. Bu kanuna göre, sigorta öncesinde olan borçlanmaya haiz süreler, borçlanılan süre kadar sigorta girişini geriye çeker ve emekli haklarından insanların faydalandırılır şeklinde konuştu. E1 BORÇLANMALARN'ye göre yapılır. Duman açıklamasında, bizim kanunumuza göre 4 şey için yapılır borçlanmalar. Bir tanesi eksik günü tamamlamak için. Yani diyelim 5000 gün lazım ama 4500 gün var. O 500 günü borçlanmayla tamamlayabiliriz. İkincisi, zorunlu hizmet süresini tamamlamak için. Yani biraz önceki meselede olduğu gibi, borçlanılacak süre sigorta girişinden önce ise sigorta girişi geriye taşınarak zorunlu hizmet süresi 25 yıla ya da kadınlara 20 yıla yükseltilmeye çalışılır. Üçüncüsü, şimdi EYT geleceği için bir yaş konuşmuyoruz tabii ama EYT kapsamının dışında kalanlar için diyelim ki 99'dan sonra sigortaya girenler için de yaş haddini öne çekmek için borçlanma yapılır. Dördüncüsü de daha iyi bir aylık alabilmek için, gün sayısını ve kazancı yükseltmek için. Biliyorsunuz borçlanmalar asgari ücretin bir katıyla 7,5 katı arasında vatandaşımız tercih edebiliyor, seçebiliyor. Yüksekten borçlanma yaparak emekli maaşına katkı sunmasını sağlar. Eğer ki bir kanun değişikliği olmazsa şu an yürürlükte olan kanun budur İfadelerini kullandı.